Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber FIFA'ya devam ediyoruz arkadaşlar. En sonki videoya bayağı görüntüleme, izleme falan gelmiş arkadaşlar. Bu yüzden FIFA'ya devam ediyoruz arkadaşlar. Bunun öncesi tabii ki videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olan herkese ve like atan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. FIFA'ya böyle bir 4 like daha gelirse devam edeceğim arkadaşlar. Hadi maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben kardeşimle maç atacağım arkadaşlar. Yani kardeşimle vs atacağım bugün. Kardeşimle vs olacak yani. Kardeşimle vs atacağız arkadaşlar. Tabii ki söylediğim gibi like atıp abone olduysanız artık maça başlayabiliriz arkadaşlar. Şuna isteklere bakayım arkadaşlar. Tek tek davet. Kardeşimin tek tek daveti. Evet. Bugün kardeşimle vs atıyoruz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Like atıp abone olduysanız artık maç başlıyor arkadaşlar. Böyle gün gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunun için de like atıp abone olursanız çok güzel olacak. Arkadaşlar burada yorumlara oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Eğer uygunsa yorumlardan oynamayı istediğiniz oyunları da oynayabilirim arkadaşlar. Evet. Takımlarımızı gösteriyor oyun ve maç başlıyor arkadaşlar. Maç başladı. Şuradan alamadım. Şöyle pas verelim. Güzel koş. Kasıyor ya. Şöyle. Ya nasıl vuramadım? Tamam. En azından vurduk da olmadığını gördük. Devam ediyoruz arkadaşlar. Maça da çok wifi hatası veriyor ya. Neyse. Devam. Şöyle bir alamadık. Adam bize oyun oynuyor. Bak işte bu kayacağım sana. Zidane. Ya. Şöyle tamam. Çıktı top arkadaşlar. Devam ediyoruz. Alamadım. Topu kaçırıyordu hep. Neyse aldım şimdi. Aha. Atma fırsatı. Ve çok temiz bir gol arkadaşlar. Yaşasın gol. 1-0 öne geçtik arkadaşlar. Çok güzel.
Çok temiz bir gol arkadaşlar. İşte. Sü. Sü sü sü. Devam arkadaşlar. 1-0 öne geçtik. Ve kullandı. Şöyle bir alamadık. Tamam. Şöyle almaya çalışıyoruz. Aldık. Çok güzel. Pas. Çok güzel. Bir pasla şut atmak istiyorum. Ve gol. Arkadaşlar goller yağıyor ya. Bol gollü bir maç oldu bu. Tabii benim için. Kesin şu an kardeşim bana gıcık olmuştur ya. <laughs> Pas vererek güzel bir gol attık. Skor 2-0 oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz maça ve bana dislike atıyor. Evet, bayağı kızmıştık şu an. Şöyle bir topu almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle o olmadı. Kasılıyor ya. Şöyle almaya çalışalım derken yerine bağlı. Ne oluyor ya? Bir şey bağlı. Neyse arkadaşlar, biz devam ediyoruz tabii. Kaleci kurtardı arkadaşlar. Tamam. Problem yok arkadaşlar. Ve devre arasına girdik arkadaşlar. Bir maç bağlandı, bir şey olmaz ama. Arkadaşlar rakip internet bağlantısı ister kararsız. Evet, rakip tekrardan bağlansın tabi. Bağlandık arkadaşlar tekrardan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pas. Paslaşarak güzel bir oynuyoruz. Aldı topu. Maç devam ediyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz maç arkadaşlar. Bayağı yürüyor bize. Eyvah derken tamam. Bir şey yok arkadaşlar. Maçı devam ediyoruz. Şimdi kime pas versem? Ve bir pas. Hadi bir gol daha atmak istiyorum ya. Şöyle ay adama pas verdim. Ay gol atacağız dedik de gol yemeyelim şimdi arkadaşlar. Zidane'ı engelleyelim. Zidane.
O da bizi engelledi. Dur ya. Şöyle bir aldım topu. Derken yine aldı. Çok iyi. Eyvah. Arkadaşlar David bir gol attı. Kardeşim ne yapıyorsa artık. Neyse arkadaşlar 2-1. Bana göre sorun yok. Tamam. Hala iyiyiz. Maça devam ediyoruz arkadaşlar. Hala iyiyiz. Sorun yok. Tamam. Önemli olan bir gol daha yememiz arkadaşlar. Ha, bu golden çok sinirlendim ve gol atacağım arkadaşlar bu yüzden. Yani umarım. Önemli olan bir gol daha yememiz derken devam. Kullanıyor. Çabuk. Tamam. Başladık. Bakalım nereye atacak. Kullanmasını bekliyoruz. Ve dikti. Kontrol altında derken yine aldı topu. Ya bayağı Wi-Fi hatası vardı bu da oyunda. Tamam. Ay, Wi-Fi hatasından öldük arkadaşlar. Ya ne oldu, ne oldu ya? Ya ne oldu bu internete, anlamıyorum ben. Tamam, sorun yok, sorun yok. Hala iyiyiz arkadaşlar. Şimdi bakalım kime verecek arkadaşlar. Evet, yana verdi. Şöyle. Zidane ver o topu. Eyvah. Ay ya nasıl atıyor ya? Ben anlamıyorum vallahi billahi. Skor eşitlendi arkadaşlar. Ya ben buna gol atacağım. Vallahi billahi atacağım ya. Pas. Wi-Fi hatasını atıyor ya. Ben göstereceğim ona. Ya hayır hayır ya. Ya maç sonu arkadaşlar. Maç bitti ya. Son dakikada maç gol attı ya. Son dakikada gol attı ya. Neyse arkadaşlar, beraber kaldık. Son dakikada gol attı. Neyse arkadaşlar.
Skor 2-2 oldu arkadaşlar. İkimiz de 2 gol attık. Sonlarda yetiştiğini düşünüyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu kapatıyorum ben burada. Videoya like atıp abone olmayı tekrardan hatırlatıyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.